Rusya Ulusal Savunma İdare Merkezi'nin açıklamasına göre Rus ve Fransız savaş uçakları Karadeniz'de karşı karşıya geldi. Rusya sınırlarına yaklaşan hava hedefleri tespit ettiğini belirten merkez, hava hedeflerinin tanımlaması ve Rusya sınırlarının ihlal edilmesinin önüne geçilmesi için iki Su yirmi yedi avcı uçağı harekete geçirildi, dedi. Rusya'ya ait iki Su yirmi yedi avcı uçağının Fransız savaş uçakları grubuna Karadeniz üzerinde önleme yaptığı belirtildi. Rusya Ulusal Savunma İdare Merkezi'nin açıklamasına göre Rus radar sistemleri Karadeniz'deki uluslararası suların semalarında Rusya sınırlarına yaklaşan hava hedeflerini tespit etti. Merkez, hava hedeflerinin tanımlanması ve Rusya sınırlarının ihlal edilmesinin önüne geçilmesi için iki Su yirmi yedi avcı uçağı harekete geçirildi dedi. Merkez, Su yirmi yedi mürettebatının hava hedeflerinin K S yüz otuz beş yakıt ikmal uçağıyla Mirage iki bin tipi iki taktik uçağından bir Fransız uçak grubu olduğunu belirlediğini kaydederek Rus avcı uçaklarının Fransız uçaklarına önleme yaptığını ve Karadeniz semalarında refakat ettiğini vurguladı. Yabancı savaş uçaklarının Rusya sınırlarından uzaklaşması üzerine Su yirmi yedilerin üstlerine döndüğünü aktaran merkez, Rusya sınırlarının ihlal edilmesine izin verilmediğinin altını çizdi. Merkez, Rus mürettebatın uçuşları uluslararası hava sahası kullanma kurallarına katı biçimde bağlı kalarak gerçekleştirdiğini ekledi. Öte yandan Akdeniz, Baltık Denizi, Pasifik Okyanusu ve kutuplar derken Karadeniz'de bir karşılaşma da Şubat ayında gerçekleşti. Resmi Twitter hesabından yayınlanan görüntüler depreme yol açtı. Daha önce de birçok kez Akdeniz'den Karadeniz'e seyahat eden A B D savaş gemisi U S S Donald Cook son olarak geçen ay Çanakkale ve İstanbul boğazlarından geçti. Donald Cook, U S S Porter ve U S S Laramie'ye katılmak üzere Karadeniz'e ilerledi. A B D ordusu görevin Rusya'nın giderek daha saldırgan hale gelen hamlelerine yanıt olduğunu açıkladı. Geminin Karadeniz'e açılmasından günler sonra ise neredeyse şimşek yüklü bulutlar çarpışıyordu. Rus savaş uçaklarının tehlikeli manevrası gerçekleşti. A B D ordusu oldukça alçaktan uçan jetin uluslararası sularda seyreden gemilerin yanından geçtiğini duyurdu. Rusya'dan henüz konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Washington, geçtiğimiz yıl Ağustos ayında ünlü bombardıman uçağı B elli ikiyi Karadeniz üzerinde uçurmuş ve bu sırada yine tehlikeli bir yakınlaşma gerçekleşmişti. Rus ordusu iki S yirmi yedi jetiyle B elli ikinin önünü keserken A B D Avrupa Komutanlığı savaş uçakları arasındaki mesafenin otuz metreye kadar indiğini belirtmişti.
Yeryüzünün en büyük iki askeri gücü A B D ve Rusya iki bin yirminin son günlerinde ise Japon denizinde karşı karşıya gelmişti. Rusya, A B D savaş gemisi U S S John McCain'in Büyük Körfez'deki sınır hattı Peter'den Rus karasularına yerel saatte öğleden sonra giriş yaptığını duyurmuştu. Rusya'nın suçlamasına göre savaş gemisi iki kilometre kadar içeride Rus donanması tarafından tespit edildi ve geri püskürtüldü. Rus ordusu sınır ihlali yapan U S S John McCain'in Rus Pasifik filosundan Admiral Vinogradov savaş gemisi tarafından uyarıldığını aktarıyor. A B D donanması ise Rusya'nın iddialarını reddetti, yanlış bir hareket yapılmadığını belirtip geminin Ruslar tarafından kovulmadığını açıkladı. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Rusya Karadeniz'deki askeri varlığını her geçen gün artırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde seri üretim bandından çıkan ilk Su elli yedi yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihinde Rus ordusuna teslim edilmişti. İlk gelen bilgilerde uçağın Karadeniz'e konuşlandığı iddia edilmiş ancak bu açıklama doğrulanmamıştı. Bugün yapılan açıklama Rusya tarafından üretilen ilk Su elli yedi savaş uçağının Karadeniz sınırındaki Güney Askeri Bölgesi'ne konuşlandığını doğruladı. Uçağın ülkenin Karadeniz ve Hazar Denizi sınırındaki Güney Askeri Bölgesi'nde bulunan birliğe teslim edildiği bildirilen açıklamada, yıl sonuna kadar beş adet beşinci nesil Su elli yedi savaş uçağı Komsomolsk Namure tarafından Rus ordusuna teslim edilecek denildi. Açıklamada uçağın hangi şehirde bulunduğuna dair detay paylaşılmadı. Rostec'in C E O'su Sergey Çemezov yedi Aralık'ta yaptığı bir açıklamada ilk seri üretim Su elli yedinin iki bin yirminin sonunda orduya teslim edileceğini açıklamıştı. TASS'a konuşan askeri kaynak iki bin yirmi birde dört jetin daha orduya katılacağını aktardı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu iki bin yirmi dördün sonuna kadar yirmi iki adet Su elli yedinin envantere katılmasını beklediklerini belirtmişti. Fransa ve Rusya arasındaki savaş uzun zamandan beri devam ediyor. Gelin biraz da tarihteki bu gelişmelere yakından bakalım. Fransızların ünlü komutan ve devlet adamı Napolyon Rusya'yı işgal etmek istemiş fakat bu ona çok pahalıya mal olmuştu. Napolyon Moskova'ya ulaşınca Rusların pes edeceğini ve hemen kendisine boyun eğeceklerini düşünüyordu. Hesap etmediği şey ana vatanından çok uzaklaşacağı ve Rusya'nın meşhur kışıydı. Ruslarsa zaten Moskova'yı gözden çıkarmışlardı. on dört Eylül bin sekiz yüz on ikide Moskova'ya giren Napolyon, dörtte üçü yanmış harabe bir şehre girmişti. Napolyon Rusları Friedland Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu savaşın arkasından Napolyon'la Çar Alexander arasında Tilsit görüşmesi gerçekleşti. İki düşman görüşme bittiğinde dost olmuşlardı, hatta aralarında bir ittifak anlaşması bile imzalamışlardı. Amaç İngiltere'ye karşı ortak bir cephe oluşturmaktı.
Fakat ilerleyen zaman içerisinde Ruslar anlaşma şartlarından taviz vermeye başladılar. Hatta anlaşmanın en önemli kısmını oluşturan İngiltere'nin siyasi ve ekonomik tecriti ilkesine aykırı olarak İngiltere ile ilişkileri geliştirmeye başladılar. Bu durum Napolyon'u fazlasıyla kızdırdı. Napolyon bin sekiz yüz on iki Haziran'ında büyük bir orduyla Rusya seferi için yola çıktı. Rus savunma hatları arka arkaya kırıldı ve Ruslar geri çekilmeye başladılar. Son olarak Borodino'da şiddetli bir meydan savaşı oldu. Her iki tarafta ağır kayıplar verdiler ama üstünlük Napolyon'daydı. Ancak Napolyon için durum giderek zorlaşmaktaydı. Çünkü Fransa topraklarından çok uzaklaşılmış, bu nedenle kayıpların yeri doldurulamıyor, asker lojistik destek alamıyordu. Üstelik kış yaklaşmaktaydı. Napolyon'un amacı Ruslara ağır bir darbe indirmek, bu nedenle de Moskova'ya bir an önce ulaşmak istiyordu. Napolyon kışı Moskova'da geçirmeyi planlıyordu. Fakat Rusların da bir planı vardı. Soğuğu kullanarak topraklarından çok uzaklaşmış olan Napolyon'u çaresiz bırakmak. Rusların geri çekilişi devam etti, hatta Moskova'yı da boşalttılar. Napolyon nihai hedefine ulaşmıştı. on dört Eylül bin sekiz yüz on ikide Napolyon Moskova'ya girdi. Ancak o gece Moskova'nın her tarafında yangınlar başladı. Moskova askeri valisi General Rostopchin Moskova'nın yakılmasını önceden planlamıştı. Yaklaşık üç gün süren yangında Moskova'nın dörtte üçü yanmış, koskoca şehir harabeye dönmüştü. Napolyon'un askerleri için kalabilecekleri barınaklar yok olmuştu. Ayrıca yiyecek sıkıntısı da ortaya çıkmıştı. Etraftaki Rus köyleri de Rus ordusu tarafından kontrol altına alınmıştı. Almanya ve Lehistan bölgesinden yardım alması imkansızdı. Napolyon tam bir şaşkınlık içerisine düşmüştü. Napolyon bu durumda Ruslarla barış görüşmesi yapmak istediyse de sonuçsuz kaldı. Geri çekilmekten başka çaresi kalmayan Napolyon bütün askeri yeteneğini kullandı ve Rusların ağır bir darbe indirmesine fırsat vermedi. Ancak Rusya'nın soğuğu Rus saldırılarından çok daha etkili oldu. Napolyon dört yüz yirmi bin kişilik büyük orduyla girdiği Rusya'dan sadece otuz bin kişilik bir askerle çıkabildi.